Aşure günü hakkında çok geniş bilgiler var, var da var. Neler oldu? Aşure günü büyük hadiseler oldu. İşte efendim neler oldu? Musa Aleyhisselam müminlerle beraber Kızıldeniz'den karşıya geçti. Firavun suda boğuldu. Yunus Aleyhisselam balığın karnından çıktı. İsa Aleyhisselam semaya ref edildi. Efendim İbrahim Aleyhisselam Nemrud'un ateşinden kurtuldu. Adem Aleyhisselam dünyaya indi. Tevbesi kabul olundu. Oldu da oldu. Çok böyle meseleler. Evet. Muharrem-i Şerif'in aşure günü olmuştur yani. Aşure günü olmuştur. Büyük olaylar, büyük hadiseler olmuştur. Burada bizim istifademiz nedir? Ne kadar değerlendirirsek o kadar istifade ederiz. Peki değerlendirmemiz nedir? Mesela oruç tutabilsek 10 gün, 10 günün tutamazsak 8, 9, 10 gün veya 9 ile beraber 10 gün oruç tutmamız sünnettir. İşte geceleri nafile namazlar, teheccüd namazı, evvabin namazı vesaire, tesbih namazları işte kılınmalı, dua ile meşgul olmalı. Ve böylece ahiret çantasına birçok şeyler koymalı, yapmalı. Ayrıca dua etmeli. Duaların kabul olunduğu gün yine 10 gün. 10 gün duaların kabul olunduğu gün. Böyle mübarek bir aya girmiş olacağız. Evet. Ve aşure günü aşure yemeği pişirilmelidir. Müslümanlara dağıtılmalıdır. Dağıtırken bir tabak aşure yemeği verilir. Yeni yılınız mübarek olsun. Yeni yılınız mübarek olsun. Bu hatırlatılır. Yani Müslümanlar bilmiyor. Yılbaşı yeni seneye girdiğini bilmiyor. İşte aşure pişirilir de dağıtılır. Ve yeni seneye girdik. Yeni yılınız mübarek olsun. Müslümanlara duyurulur. Bilmiyor mesela. Bildiğimiz gibi Hristiyan yılbaşısını, Ocak bir yılbaşı, Müslümanlar yılbaşı yapıyor. Kendi yılbaşısından haberi yoktur. Hatırlatacağız. Biz uyaracağız işte yeni yıl geldi diye.